Yani erkek olmak isterdim.
Kadın olmak isterdim.
Eşek olarak gelmek isterdim.
Hatıran var yüreğime. Yani bir Şebnem Ferah gibi.
Alex de Souza olmak isterdim.
Herkese merhaba, ben İlknur. Dinamikrofon'a hoş geldiniz. Hatırlarsanız T V yirmiyi daha önce sizlere tanıtmıştım. Bugüne kadarki tüm beğeni, yorum ve paylaşımlarınız için, ayrıyetten bize destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Hadi gelin hep birlikte insanların reenkarnasyon hakkında ne düşündüklerine bakalım.
Justin Bieber olarak yaşamak isterdim. Bu kadar lüks ve şaşalı bir yaşam.
Tamam, çok
Hayır, inanmıyorum.
Tamam. Ee, peki tekrardan e, doğmak doğacak olsaydınız yeni bir bedende kim veya ne olarak yaşamak isterdiniz?
Ben şu anki halimden memnunum. O yüzden kendim olmak isterim tekrardan. Ben inanıyorum çünkü ben zaten iki sene önce öldüm. Şu an tekrardan <laughs> başkasının vücudundayım. <laughs>
Kuş olmak isterim.
Neden?
Çünkü özgürce her yere gidebilirim. Hayır, inanmıyorum.
Reenkarnasyona inanıyor musunuz?
Yok, hayır.
Peki eğer e, tekrardan bir bedende doğmak doğacak olsaydınız e, ne veya kim olarak yaşamak isterdiniz?
Vallahi gene kendim olmayı tercih ederdim herhalde ya.
Gerçekten aynı şekilde yaşamak isterdim ben. Çok memnunum ben.
Yani gerçekten e, değişebileceğiniz sekiz milyon dört yüz bin tane canlı türü var. Hiç yok, sadece kendiniz.
Onlar ben olmak istesin.
Hiç düşünmediğim <laughs> bir yerden geldi soru şu an. Yani kedileri çok severim. Kedi olarak dünyaya gelmek isterdim ama böyle bir ev kedisi falan. <laughs> Yani gayet lüks yaşayan.
Bugüne kadar geldiklerimi bir hesaplayayım. <laughs> Ondan sonra. Ee, yani yine böyle olurdu herhalde de Kıbrıs'ta olmazdı muhtemelen.
Nerede olurdu?
Nerede olurdu? Muhtemelen Berlin olabilirdi. Ee, <laughs> oradan. Ee, ya Kıbrıs olmazdı kesin yani onu düşünmedim ama İtalya olurdu muhtemelen. <laughs> Daha gelişmiş, daha rahat olabileceğimiz bir yerde olurdu.
Çok teşekkür ederim.
Aslında konuyu kısa kapatmak için inanmıyorum deyip geçmek lazım.
Yine laf
Tabii ki inanıyorum ama.
Ee, peki siz yeni bir bedende doğacak olsaydınız kim veya ne olarak yaşamak isterdiniz?
Aslında aynı şekilde memnundum. Güzel bir yanı.
<laughs>
Mutlu, kendiyle barışık. Daha önceki yaşamınızda ne olduğunuzla alakalı bir bilgi edinebiliyorsanız o size güzel böyle öngörülerde bulundurabilir. Dolayısıyla Kıbrıs'ı kesinlikle seçmezdim. Ülkemi, vatanımı çok seviyorum ama artık yaşanacak bir hal kalmadı. Dolayısıyla herhalde büyük bir ihtimalle daha soğuk ülkelere gitmek isterdim. <laughs>
Reenkarnasyona inanıyor musunuz?
Hiç inanmam vallahi.
Tekrar bir bedende doğacak olsaydınız kim veya ne olarak yaşamak isterdiniz?
Yani erkek olmak isterdim.
Neden?
Yani daha rahattırlar o yüzden. Kızlara göre.
Teşekkürler.
Kadınlara göre.
<laughs>
Kadın olmak isterdim.
Neden?
Yani kadınların e, bulundukları şartlar e, bana göre bir erkekten daha fazla, böyle ne diyeyim size. Güç olarak daha güçlüler bana göre. Hak olarak daha çok hakları var. Ya öyle düşünüyorum ama bir kadına sorsan bir kadın erkek olarak gelmek ister. O yüzden böyle bir çıkmazda paradoksta yani.
Yeni bir bedende doğacak olsaydınız kim veya ne olarak yaşamak isterdiniz?
E, eşek olarak gelmek isterdim. E, eşek olarak gelmek isterdim. Yok şakası da özellikle de Kıbrıs'ta eşek olmak isterdim. Et yenmez, sütü içilmez. Karpazdasın hür. Karışan yok, Kıbrıs meselesi yok. Otu buldun ya, suyu buldun iç. Bir de kardeş işte. <laughs> Yani gerisini anlatmayayım zaten.
Aa, zor bir soru. Yeni bir bedende doğacak olsam. Bill Gates mantıklıymış ama yani evet, bir mucit veya bir e, filozof olarak doğmak isterdim. Yani onun bedeninde yaşamak isterdim.
Neden?
Daha anlamlı insanlar olduğunu düşünüyorum.
Ben gidiyorum gözüm yaşlı, hatıran var yüreğime.
Yani bir Şebnem Ferah gibi ünlü bir sanatçı olarak <laughs> doğabilirdim galiba. Ama o da olur herhalde ama Kıbrıs'ta böyle bir imkanlarımız çok kısıtlı olduğu için zor gibi durur. Bakalım yani. Şu an sadece burada ünlenebilirim yani ancak.
<laughs> Başka bir bedende tekrardan doğacak olsaydınız kim veya ne olarak yaşamak isterdiniz?
Yine kendim olarak.
Reenkarnasyona inanıyor musunuz?
Yani eee, olabilir, bir ara düşünmedim değil, düşündüm yani gerçekten. Daha sonraki hayatımda ne olarak dünyaya geleceğim bilemiyorum. Şu an o hissi yaşamıyorum. Ama kısmet. Lazım onu bir belgesel izleyeyim ki böyle yaşamları gördükten sonra bir şeye varayım, bir kanıya varayım. Eğer tatmin edici bir yaşam olursa insan olarak belki gene
Zaten şey, sekiz milyon dört yüz bin.
imkansız insan olarak belki bir çiçek olarak, bir böcek olarak, bir ağaç olarak gelebilirik. Bilmiyorum.
Kim veya ne olarak? Ee, bilmem hiç düşünmedim bunu. İnanmadığım için düşünmedim sanırım. O yüzden istemezdim daha doğrusu. Başka birinin vücudunda. Hayır, gel istemezdim.
Tamamdır, çok teşekkürler.
Hayvan olarak dersem Herhangi bir kuş.
Peki neden?
Çok gezerler.
Reenkarnasyona inanıyor musunuz?
Yani çok bir bilgim yok açıkçası ama çok inanmam, daha çok ım, fen falan.
Ee, peki tekrardan e, yeni bir bedende doğacak olsaydınız kim veya ne olarak yaşamak isterdiniz?
Ben tekrar kendim olurdum ve kendi hayatımı yaşamaktan mutluyum şu an.
Reenkarnasyona inanıyor musunuz? Hayır.
Neden?
Neden?
E çünkü sıfırdan başlayıp çok güzel bir iş bıraktı. Yani hayatın çok düşük yaşta zorluklarından başlayıp güzel günlere getirdi bizi. Yani onun için onu örnek alırdım her zaman.
Teşekkür ederiz. Ee, peki siz kim olarak gelmek isterdiniz veya ne olarak?
Öncelikle zengin biri olarak. Yani ben inanıyorum tabii. Ama zengin biri olarak gelmeyi tercih ederim. Daha rahat bir yaşam için.
Reenkarnasyona inanıyor musunuz?
Hayır.
Ee, peki tekrardan e, bir bedende doğacak olsaydınız kim veya ne olarak gelmek isterdiniz?
İstemezdim.
<laughs> Reenkarnasyona inanıyor musunuz?
Hayır.
Peki tekrardan bir bedende yaşayacak olsaydınız, yani tekrardan doğacak olsaydınız kim veya ne olarak yaşamak isterdiniz?
Kim veya ne? Alex de Souza olmak isterdim.
Neden?
Çocukluk kahramanım.
Yani çok zengin olmak isterdim. Tabii gene böyle olmak isterdim. <laughs> Ve şimdiki gibi. Yani kendimiz. Evet. Ama daha zenginim.
Gelmek istemezdim ben. <laughs> Kuş herhalde. Evet, uçmayı yani en büyük hayalimdir. <laughs> Uçmak.
Hayır, ben inanmıyorum. Ben ateistim. Dolayısıyla insan öldükten sonra bitmiştir.
Ee, tamam. Peki tekrardan e, yaşasaydınız, yani yeni bir bedende de olsaydınız kim veya ne olarak yaşamak isterdiniz?
Bukalemun olmak isterdim. Niye biliyor musun? Çünkü dünyanın kendisi, bütün insanlar hep bukalemun.
Ben olmak isterdim. Yani açıkçası gene kendim olmak isterdim çünkü kendimi çok severim. <laughs> Yani.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Bay bay.